Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili ikinci sınıflar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün bitkiler ve hayvanlar konusunu işleyeceğiz. Hemen ne yaptık arkadaşlar? Yeni bir aya geçtik. Mayıs ayındayız. Daha önce söylenmiştir ama yine bir hatırlatma yapalım. Henüz Mayıs programını indirmediyseniz aşağıdaki linkler kısmından hemen tıklayarak indirebilirsiniz. Neden? Önemli arkadaşlar. Çünkü bakın burada koca bir ayın takvimi var ve hangi gün ne yapacağız, hangi sayfaları çözeceğiz, hangi konuları pekiştireceğiz. Burada hepsi yazıyor. Aman diyeyim, programı elinizden düşürmeyin. Peki öğretmenim, bugün sekiz Mayıs Perşembe bitkiler ve hayvanlar konusunu işledikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen bakın aynı gün hemen devamında buradaki sayfayı açacağız şimdi sizinle beraber. Şu şekilde bakın gördüğünüz gibi çok güzel etkinlikler hazırladık sizler için, rengarenk şöyle kolayca çözebileceğiniz harika sorularımız var. Hemen bu kitaptan etkinliklerimizi tamamlıyoruz. Bitti mi bitmedi. Ertesi gün ya da aynı günde yapabilirsiniz. Taktikli Soru Bankası'ndan sorularımızı ve Soru Bankası'ndan yine sorularımızı tamamlamanızı istiyoruz. Ve böylece ne oluyor bunu yapınca öğretmenim? Pekiştirmiş oluyoruz. Bakın onun da yine sayfaları, buradaki kodları var. Orayı açıp güzelce ne yapacağız? Yapacağız. Şimdi bakalım ne işleyecekmişiz Tonguç'cuğumla birlikte. Bitki ve hayvanların yaşam şartlarını, hayvan beslemenin ve bitki yetiştirmenin koşullarını öğreneceğiz arkadaşlar. Böyle kafamıza göre hemen aldık bakalım bunu büyütelim değil. Her şeyin bir koşulu var, bir şartı var değil mi? Bunları güzelce öğrenmiş olacağız. Herkes hazırsa haydi bakalım başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar görselimize bir bakalım. Ne diyor? Görselde neler görüyoruz? Neler gördüğümüzü bir düşünelim bakalım. Kocaman bir dünya ve dünyanın üzerinde yaşayan kimler var? Bundakiler kim arkadaşlar? Şu parmakla gösterdiklerim. Ne bunlar? Hayvanlar değil mi? Peki bakın burada yeşil yeşil bir şeyler var. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar da bitkiler. E biz kimiz? Konuşan kim? Beni izleyen kim? Bizler de insanlar olarak ne yapıyoruz? Bu dünyayı hep birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Paylaşacağız değil mi? Paylaşıyoruz zaten mevcutta ki durumumuz zaten bu. O yüzden ne yapacağız? Dünya sadece bize ait olmadığını bileceğiz. Bunu öğrendik zaten ve bizim dışımızda yaşayan canlıların yaşam şartlarına, yaşam koşullarına saygı duyup onlar için yapabileceğimiz bir şey varsa elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Kimlerdi bunlar? Bitkiler ve hayvanlar. Bunu hemen ne yaptık? Hafızaya attık. Şimdi devam edelim bakalım. Dünyamızı çeşitli canlılarla ne demiştik? Paylaşıyoruz. Bu canlıların yaşayabilmesi için arkadaşlar tıpkı insanların olduğu gibi bu canlıların suya, toprağa ve güneşe aynı zamanda da havaya ihtiyaçları vardır. Yani biz su içmezsek, topraktan Yetişen şeyleri yemezsek, güneş ışığı olmazsa ve hava olmazsa yaşamımızı devam ettirebilir miyiz? Maalesef ettiremeyiz arkadaşlar. O yüzden tıpkı bizler gibi insanların olduğu, olduğu gibi hayvanların ve bitkilerin de buradaki temel gereksinimlere ihtiyacı vardır. Dünyamızı beraber paylaştığımız için birbirimizin yaşam alanlarına az önce söylemiştik. Ne duymalıyız? Saygı duymalıyız. Yani burada bir karınca yuvası var. Bakın gördüğünüz gibi. Buradaki karınca yuvası karıncaların neyidir arkadaşlar? Yaşam alanıdır. O yüzden gidip de bir sopayla burayı bozmak doğru bir şey mi? Doğru bir şey değil. Yani ne yapmış oluruz biz buradaki sopayla burayı eşelersek? Aslında karıncaların yuvasını dağıtmış oluyoruz değil mi? Bunlar yanlıştır ve bizler böyle şeyler yapmıyoruz. Görüyoruz ve hop etrafından geçip yolumuza devam ediyoruz, ilerliyoruz. Çünkü o onun bir yaşam alanı, yaşadığı yer aslında bir yuvası. Biz de buna saygı duyuyoruz. Bitkilere bakalım şimdi arkadaşlar. Bitkiler nerede yetişirdi? Toprakta yetişirdi. Ama bazı bitkiler var ki sadece su ile topraksız bir şekilde büyüyebiliyor mu? Evet, büyüyebiliyor ama ana kaynakları nedir arkadaşlar? Topraktır ve köklerinde ne yaparlar? Köklerini toprağa salarak topraktaki suyuyla besleniyorlar değil mi? Su ve minerallerle besleniyorlar ve buradaki bitkilerin büyüyebilmesi için arkadaşlar güneşe, suya ve havaya ne vardır? İhtiyaçları vardır. Tıpkı bizim gibi. Öğretmenim nasıl yani bitkiler hava nasıl alıyor? Tabii ki de arkadaşlar bitkilerin havaya da ihtiyaçları vardır. Toprağın altındaki o böyle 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 nokta nokta yerler var ya, böyle küçük küçük hava <laughs> kabarcıkları, topraktaki yine oradaki havayla da besleniyorlar. Zaten açık alandaki normal bir şekilde havadan da yine ne yapıyorlar? İhtiyaçlarını karşılıyorlar. Su ve güneşe de ihtiyaçları var. Evimizde beslediğimiz çiçeklerin bakımlarını ne yapmalıyız? Düzenli olarak karşılamalıyız. Bakımlarını düzenli yapmalıyız. Mesela diyelim ki bir saksımız var ve bu saksıya ne yapacağım ben şimdi? Güzelce şöyle bir toprakla dolduracağım. Saksımı toprakla doldurdum. Şöyle güzel bir çiçek yetiştireceğim hemen burada. Bakın çiçeğimi de şöyle yapraklı yapraklı çiçeğimi elde ettim. Ve çiçeğimin rengi ne olsun? Turuncu bir çiçek olsun. Şöyle güzelce turuncu bir çiçek yaptım arkadaşlar. Şimdi bu çiçeğe ben hiçbir şekilde büyüdü büyüdü kocaman oldu, toprağını değiştirmezsem, saksısını değiştirmezsem, ben bu çiçeği güneş ışığına maruz bırakmazsam ya da hiç su vermezsem bu çiçek yaşamına devam edebilir mi? Maalesef arkadaşlar edemez. Neye ihtiyaç vardır? Suya, havaya, toprağa ihtiyaç vardır. O yüzden evimizde baktığımız bitkileri de bu ihtiyaçlarını karşılamamız gerekir. Her bitki önce küçük bir nedir arkadaşlar? Tohumdur değil mi? Sonra ne yaparız biz bir tohumu? Toprağa ekeriz ve toprağa ektikten sonra ne yapıyoruz? Su veriyoruz. Sulandıkça ne oluyor bu bitki? Bakın filizleniyor ve güzel bir şekilde neye maruz bırakıyoruz biz bunu?
Güneş ışığına maruz bıraktıktan sonra ne oluyor bu bitkimiz? Büyüyor, büyüyor, büyüyor ve artık olgunlaşıp eğer bu ağaçsa bu bitki ağaç şekline dönüşüyor. Isı, ışık ve suyun düzenli alan bitkiler bu şekilde güzelce beslenen bitkiler gün geçtikçe gelişecektir ve büyüyecektir. Her bitki ağaç mıdır? Hayır, ne olabilir? Ağaç olabilir, çiçek olabilir, sebze ya da meyve olabilir arkadaşlar. Yani bizler yine çiçekleri de küçük bir tohumdan da yetiştirebiliriz. Ya da böyle çiçeğin zaten yaprağını bile suya koyup filizlenip tekrar büyütebilirsiniz. Sebze ve meyveler de yine küçük küçük tohumlardan büyüyor büyüyor ve bize faydalı olarak, yiyecek olarak geri dönüyor. Bir de bitkiler dışında neler vardı? Hayvanlar vardı değil mi arkadaşlar? Hayvanların yaşamlarını sürdürebilmesi için yine aynı bizler gibi beslenmeye, barınmaya, solunum yapmaya ihtiyaçları vardır. Aynı şekilde ne yapacaktır? Yine su içecektir, yemek yiyecektir değil mi hayvanlarda? Evimizde beslediğimiz hayvanların bakımını yapmak kimin görevidir arkadaşlar? Bizlerin görevidir. Ne besleyebiliriz mesela evde? Kuş besleyebiliriz. Başka ne vardır? Kedi besleyebiliriz. İşte köpek de besleniyor ama köpekler genelde bahçede, kulübede daha mutlular. Çünkü köpekler gezmeyi çok seven hayvanlar olduğu için ne yapacaklardır? Evde besliyorsak bile mutlaka köpekleri düzenli olarak her gün iki üç kere dışarı çıkartıp gezdirmemiz gerekiyor. Daha büyük bir sorumluluk aslında. Bunlara bakmak, bakımlarını yapmak bizim görevimiz. Ve aynı zamanda arkadaşlar hayvanları düzenli olarak veteriner kontrollerine de götürmeliyiz. Eğer evde besliyorsak yani hastalanabilir değil mi? Vitamine ihtiyacı olabilir ya da işte kedi köpekse bazı ihtiyaçları olabilir, aşıya ihtiyaçları olabilir. Bunlar için ne yapacağız? Düzenli olarak veteriner kontrollerini yapacağız. Yemek ve su ihtiyaçlarını her gün düzenli olarak karşılayacağız, değiştireceğiz. Mesela kedinin diyelim ki şöyle bir su kabı var. Şu kedinin su kabı. Bu suyun kabın içerisine düzenli olarak ne koymalıyız? Her gün suyunu değiştirmeliyiz. Yemeğini düzenli olarak değiştirebiliriz. Çünkü kuruduğu zaman bu hayvanlar bu yemekleri yemeyebiliyor olabiliyorlar. Peki. Bakalım devam edelim. Balık gibi suda yaşayan hayvanları besleyeceksek neye ihtiyacımız vardır arkadaşlar? Akvaryuma ihtiyacımız vardır ve bu akvaryumun içine yine aynı şekilde ne olacak? Temiz, güzel, düzenli olarak değiştireceğimiz suyu olacak. Ya da çok büyük bir akvaryumsa her gün tabii suyunu değiştiremeyiz ya da her hafta değiştiremeyiz. Motorlar var arkadaşlar, böyle suyu temizleyen ya da böyle suyun her zaman taze kalmasını sağlayan, o şekilde buradaki akvaryumun ihtiyacını giderebiliriz balıkların. Kedi köpek besleyeceksek neye ihtiyacımız vardır? Köpek için özellikle bahçede ise kulübeye ihtiyacımız vardır. Evde ise gerek yok. İşte bir yatak alırsak yeterlidir.
Kuş besleyeceksek arkadaşlar evin içerisinde bir kafese ihtiyacımız vardır değil mi? Sürekli çünkü evin içini açarsak camları açıp havalandırdığımız zaman kuş ne yapar? Uçar gider. Bazı hayvanlar arkadaşlar ev ortamlarına alıştıktan sonra dışarıdaki yabani hayatla yaşayamazlar. Mesela bir kuş düşünün. Kuş ne yapıyoruz? Biz evcilleştiriyoruz, ev ortamına alıştırıyoruz. Ev ortamı güvenlidir. Farklı bir hayvanla karşılaşmazlar, bir saldırıya uğramazlar. Ama evde büyüyen, yetişen bir kuş kaçıp doğaya karışırsa buradaki evdeki kadar konforlu olmadığı için ve ev ortamına alıştığı için bazen yaşamlarını devam ettiremiyorlar. Çünkü nedir? Kuşun önüne suyu gelir, yemeği gelir ve kuş hazırdan beslenmeye alışmıştır ama dışarıda bu ihtiyaçlarını eğer eve alıştıysa karşılamayabilir ama tabii ki de her hayvan doğada keşke yaşayabilse değil mi? Doğa onlar için vazgeçilmez bir parça. Şimdi peki bir sürü hayvan var dedik ya, bu hayvanlar kategorilere ayrılır. Nasıl kategorilere? Karada yaşayanlar, suda yaşayanlar, toprak altında yaşayanlar. Bir de arkadaşlar hem karada hem suda yaşayanlar vardır. Nedir mesela onlar? Timsahtır değil mi? Kaplumbağalar, hem su kaplumbağası vardır. Bazıları da nerede yaşar? Karada yaşar. Kurbağalar değil mi arkadaşlar? Kurbağalar çoğu zaman sudadır ama dışarıda da yine hayatlarına devam edebilirler. Bu şekilde hem karada hem de suda yaşayan hayvanlarımız da vardır. Ya da nedir? İşte fok balıkları da değil mi arkadaşlar? Adı üstünde fok balığı ne yapar? Suda yaşayacaktır. Ama penguenler, mesela penguenleri hayal edin. Penguenler hem suyun içerisinde güzelce yüzerler ve oradan beslenirler ama sudan çıktıktan sonra buzulların üstünde de yaşamlarına devam edebilirler. Peki karada yaşayan hayvanlar ne yaparmış? Havanın içindeki oksijeni solurlar. Mesela eşek ne yapar? Karada yaşayan bir hayvandır. Suda yaşayan hayvan da arkadaşlar solungaçlarının içerisindeki solungaçlarıyla birlikte suyun içerisindeki havayı solurlar, havayı teneffüs ederler. Bu da yine onlar için vazgeçilmezdir. Ne örnek verebiliriz? Balina, yunus balığını örnek verebiliriz. Bir de toprak altında yaşayan hayvanlar vardır ve onlar da toprağın içindeki havayı solurlar arkadaşlar. Kimdir bunlar? Karıncalar, solucanlar. Tabii bir sürü daha hayvan vardır ama aklımıza ilk bunlar gelir. Bu şekilde hayvanların yaşam alanlarını kategoriye ayırabiliriz. Bir de hayvanların beslenme şekilleri vardır. Mesela bazıları etle beslenir, bazıları otla beslenir, bazıları hem ot yer hem de et yer. Bakalım kimmiş onlar? Kediler arkadaşlar çoğunlukla etçildir, etle beslenir. İşte tavuk eti yer, sığır eti yer, dana eti yer, balık eti yer. Gayet de zevk alır bunlar çünkü çok severler kediler. Ama hiç mi işte meyve sebze yemezler? Yerler arkadaşlar. Ben domates yiyen kedi de <laughs> gördüm.
Ya da elma yiyen kedi de gördüm. O yüzden e, yine de işte arada sırada e, bitkilerle de beslenebilirler. Yani meyve ve sebzelerle ama genel olarak kedi etçildir. Et yer, etle büyür, beslenir. Arkadaşlar köpek balıkları değil mi? Kendinden küçük balıkları yiyerek, çünkü balık da bir ettir. O yüzden köpek balığı kendi cinsini yiyor aslında. Köpek balığı balık yiyerek besleniyor. Ve timsah yine etçil bir hayvandır. Güzelce et yer. Otçullara bakalım. Tavşanlar arkadaşlar. Ot dediğimiz şey bitkiler, sebzeler, meyveler gibi şeyler düşünebiliriz. Ne yer tavşanlar? Hemen yazalım. Havuç yer değil mi arkadaşlar? Çok da sever havuç yemeyi. Bakın keçiler, inekler ne yer bunlar da? Otlarla beslenirler. Çevredeki yaprakları yiyerek, otları yiyerek bunlarla beslenirler. Bir de hem etçil hem otçul hayvanlar vardır. Maymun bunu örnek olarak verebiliriz. Yani maymun muz da yer ama etçil et de yiyerek beslenebilir. Ayılar arkadaşlar hem etçildir hem otçuldur ve aynı zamanda tavuklar etçil ve otçul olarak bizler bunu kategorize edebiliriz. Mesela nedir? Tavuklar yani buradaki yerin altındaki solucanı yer mi? Evet yer ama aynı zamanda yine buğday yer mi? Böyle bitki olarak buğday yer mi? Evet, onu da yerler. O yüzden hem etçil hem otçul kategoriye girer. Bitki ya da hayvan besleme kararını tek başımıza veremeyiz değil mi arkadaşlar? Bu çok büyük bir sorumluluktur. Ne yapacağız peki? Aile üyelerimizle birlikte bu kararı almalıyız. Yani sizler evinizde kedi ya da köpek beslemek istiyorsanız ya da kuş beslemek istiyorsanız ben gideceğim yarın kuş alacağım ya da kedi alacağım diyebiliyor musunuz? Hayır, ne yapıyorsunuz? Anne babamızla, aile üyelerimize danışacağız değil mi? Onların onayını alacağız. Çünkü bakımlarını bazen tek başımıza yapmamız çok zor olabilir. Onların desteğini alacağız, birlikte bakacağız. Bu konuda da aynı zamanda bilgi sahibi olmalıyız. Yani bir köpek alacaksanız köpek nasıl bakılır? Köpeğin ihtiyacı nedir? Ne yer? Ne içer? Ne zaman işte dışarı gezer? Hangi havada üşütür? Ne yapmalı? Mesela kediler yıkanmaz derler arkadaşlar. Eğer sokaktan bulmadığınız bir kedi ise, çok pis değilse kediler yıkanmaz çünkü çok hassaslardır. Hemen hasta olurlar. O yüzden bu şekilde bilgileri bizler öğrenmemiz gerekiyor. Sadece hayvanlar için değil arkadaşlar, bitkiler için de bitkiye nasıl bakılır, hangi bitki ne zaman sulanır, işte hangi mevsimde güneşi almalıyız, güneşten uzaklaştırmalıyız. Bu şekilde bitkilerle ilgili bilgiyi de edinmeliyiz. Hem bitki hem hayvan için de uygun alanı ne yapmalıyız arkadaşlar? Yaratmalıyız. Çünkü hepsi için uygun alanlar değişebilir. Şimdi hadi bakalım bir soru çözeceğiz. Diyor ki burada görselde verilen hangi hayvanları evde besleyebiliriz? Papağanı evde besleyebilir miyiz? Evet. Timsahı evde <laughs> besleyebilir miyiz? Aman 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 arkadaşlar uzak durun. Etçildir yani etle beslenir. O yüzden hiç Ev şartlarına uygun değildir. Köpek balığı hayır. Yani kocaman bir akvaryum olsa bile köpek balığı evde beslenmez. Kediyi evde besleyebilir miyiz? Evet, evde besleyebiliriz. Şimdi eşleşmeli bir soru yapacağız. Diyor ki hangi hayvan neyle beslenir? Bunu eşleştirelim. İnek ne demiştik arkadaşlar? Ot yer değil mi? İnek otçuldur. Maymun için ne demiştik arkadaşlar? Hem etçildir, hem etle beslenir, hem de muz yer, otçuldur. İki kategoriye de girer. Tavuk için de aynı şeyi söylemiştik. Hem işte yerin altındaki solucanları yer, böcekleri yer, hem de aynı zamanda bitki olarak buğdaylarla da beslenir demiştik. Aynı zamanda marulu da çok severler. Böyle marul parçalarını küçük küçük ufalarsak onu da yemekten çok zevk alırlar. Kediler nedir arkadaşlar? Kediler çoğunlukla yüzde seksen doksan oranında etçildir ama bazen işte meyve sebze yedikleri de olur mu? Olur demiştik. Bu şekilde güzelce eşleştirme yaptık. Şimdi büyütmeli bir soru, Tonguç'cuma yardım edeceğiz. Hadi bakalım. Tonguç ayçiçeği tohumu almıştır. Tohumu büyütmek istiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyormuş arkadaşlar. Hadi Tonguç'a yardım edelim. Tonguç'cum öncelikle ne yapacaksın? Güzelce tohumunu, ayçiçek tohumunu toprağa ekeceksin. Sonra onun neye ihtiyacı var? Ona ne vereceksin? Su vereceksin değil mi? Güzelce bir sulayacaksın. Su verdikten sonra yeteri kadar arkadaşlar ne ışığına maruz bırakman gerekiyor? Güneş ışığına maruz bırakman gerekiyor. Şöyle güzelce sana güneş çizelim. Hatta şuradan damla damla da ne verelim? Tohumlarımıza sular verelim. Şöyle su damlacıkları verelim. Suladık. Sonra ne yapacağız? Düzenli olarak bu işleme devam edeceğiz. Yani hem su vereceğiz hem güneş ışığı olan bir yere götüreceğiz ve bu şekilde bakımlarımızı yapacağız. Eğer saksıda büyütüyorsa ayçiçeği büyüdükçe ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Saksısını saksıyı değişelim. Değişmemiz gerekiyor ama eğer bahçedeyse gerek yok. Zaten bahçe kocaman toprak var. Orada güzelce köklerini salar. Ama eğer saksıdaysa ve saksısı şu gördüğünüz gibi küçücükse arkadaşlar büyümez. Ne yapacağız? Ayçiçeği büyüdükçe saksısını da büyütmemiz gerekecek. Evet Tonguç'um, sana yeterince yardım ettiğimizi düşünüyoruz. O zaman haydi bakalım neler öğrendik. Bitki ve hayvanların yaşam şartlarını, hayvan beslemenin ve bitki yetiştirmenin koşullarını ne yapmış olduk? Güzelce öğrenmiş olduysak o zaman nereye geldik? Ödüllü soruya geldik arkadaşlar. Hadi bakalım bir tık araştırma yapın. Bu hayvan fil neyle beslenir? Ödüllü soruya cevaplarınızı bekliyoruz. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.